Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
Merhaba sevgili futbol severler, hayırlı mutlu pazarlar dilerim OMAY Medya olarak. Bugün kameralarımız birinci Amatör Lig D grubu beşinci hafta evinde Arifiye Atılganspor Karasu takımı Yuvalıderespor'u konuk ediyor. Evet, ilk on birler sizlerle. Sakarya birinci Amatör Lig D grubu beşinci hafta müsabakası birazdan başlayacak ve karşılaşmanın ilk yarısı başlıyor. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY Medya olarak. Sol taraftan Şen hemen kullandı. Tekrar Adnan'a doğru. Adnan yerde kaldı, hiçbir şey yok diyor. Devam ediyor. Orada müdahale Ömer Faruk Bel'den. Kullanıyor sevgili futbol severler. İlk köşe vuruşunu Yuvalıderespor. Murat içeri doğru. Orada tokatladı topu. Bir müdahale. Burak Öz vuracak topa. Yuvalıderespor'da kaleci Alper Taş. Kalesine dikkatli sevgili izleyiciler. Burak kaleye doğru şut. Kaleci devam ediyor. Döndürdü topu. Kaleci aldı topu Alper. Etrafında Alfa bir çalım denemesi. Alfa geçti sevgili izleyiciler. Topun yönü sol tarafta. Semih. Semih müdahale. Semih sıyrıldı. İçeri doğru bir orta. Geride top. Vurabilecek mi kaleye doğru? Alfa'ya geldi. Alfa kafayla müdahale. Kaleye şut ve gol! Müthiş gol geldi. Müthiş gol geliyor. Müthiş sevgili izleyiciler. Müthiş gol geldi. bir sıfır önde. Hüseyin Ergin çıktı sahneye. Hüseyin Ergin. Alfa'nın asisti. Hüseyin Ergin'in golüyle bir sıfır önde. Evinde Arifiye Atılganspor. Alfa aldı topu şimdi. Alfa kaleye şut. Kaleci. Alfa müthiş vurdu sevgili izleyiciler. Oğuzhan Yıldırım çeliyor topu. Alfa'nın vuruşu. Ceza sahası dışından şut vurdu. Alfa sevgili izleyiciler. Kaleci Oğuzhan Yıldırım topu dışarı çeliyor. Evet, Murat, Murat Bayrak. Murat. Murat içeri doğru. Bu kaleye ve gol sevgili izleyiciler. Bir bir eşitlik geldi. Murat Bayrak'ın asistiyle.
Murat Bayrak'ın asisti. Mutlu Cinal'ın golüyle bir bir eşitlik sağlanıyor. Soner Dandan Semih tekrar kaptı. Alfa. Alfa geriye çekiyor. Şimdi kaleye vurabilecek mi? Kaleye doğru şut. Direkten döndü. Kaleci sakatlandı sevgili izleyiciler. Hemen orada bakıyoruz. Oyun durdu. Oyun durdu. Orada direkten döndü. Kaleci Oğuzhan Yıldırım'ın yüzüne geldi top. Adeta yüzünde patladı. Sevgili izleyiciler, gol olmuyor. Sakatlık var orada. Kaleci Oğuzhan yerde kaldı o bölgede. Evet, uzun bir top. Müthiş bir pas sevgili kaleciyle karşı karşıya kaleye. Kaleci. Kaleci olmadı. Cemalettin Kovar. Alfa'da top. Alfa içeri doğru açtı. Şimdi kaleye doğru şut. Orada ceza sahasında kaldı. Sıyrılabilecek mi kaleye şut? Dışarıda. Dışarıda. Semih Bayko vurdu topa. Evet, karşılaşmasının ilk yarının son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Arifiye Atılgan Spor bir, Yuvalıdere Spor bir. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba sevgili futbol severler. Karşılaşmanın ikinci yarısı sizlerleyiz. Karşılaşmanın ikinci yarısı birazdan başlayacak. Yuvalıdere Spor başlıyor. Alfa. Alfa gidiyor. Alfa. Alfa ceza sahası içinde kaleye şut olmadı. Olmadı sevgili izleyiciler. Atılgan Spor içeri doğru. Yere düştü. Kayarak müdahale. Çevirdi topu. Şimdi döndürdü. Rövaşata denemesi olmadı. Alfa aldı. Alfa. Alfa yerde hiçbir şey yok diyor. Evet, topun başında Alfa ve Cemalettin Kovar var. Cemalettin kaleye doğru, kaleci. Evet, içeri doğru denedi. Düdük çalıyor. Murat Bayrak'ın eline değdiğini söylüyor. Karşılaşmanın hakemi Alfa. Alfa gidiyor. Alfa kaleye. Gol! Alfa, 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 Alfa. Alfa çıktı sahneye. Alfa çıktı sahneye. Müthiş gol geldi Alfa'dan. Taraftarı coşturuyor bu dakikada Alfa. Alfa atıyor golü. Taraftar coşuyor sevgili izleyiciler. Hanlı Çin'de iki bir yapıyor Arifiye Atılgan Spor. Müthiş gol geldi. Müthiş. Alfa çıktı sahneye. Hızlı çıkıyor sevgili izleyiciler. Atılgan Spor. Gol şansı kaleye. Kaleci. Kaleci.
İçeri doğru. Kafayla müdahale. Yandan dışarı çıkıyor. Ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz sevgili izleyiciler. Evet, aradan pas denemesi. Ceza sahası içinde kaleciyle karşı karşıya kale. Gol. Gol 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 sevgili izleyiciler. Üçüncü gol geliyor. Üçüncü gol geliyor. Semih Baykul. Semih Baykul attı. Semih, Semih, Semih. Semih Baykul'un golüyle üç bir oluyor. Samet kullanıyor. Uzun bir top. Evet, orada müdahale. Kaleye vurabilecek. Kaleye şut dışarıda. Alfa sürüklüyor topu. Alfa içeri doğru bir orta denemesi. Ceza sahasında kaleye doğru şut. Gol geliyor sevgili izleyiciler. Ertuğrul Cengiz. Ertuğrul Cengiz çıktı sahneye. Ertuğrul Cengiz. Cengiz Cengiz'e sarıldı sevgili izleyiciler. Ertuğrul Cengiz. Evet, orada müdahale. Kaleci de karşı karşıya kaldı. Kale boş dışarıda. Top dışarı çıkıyor. Orada Adnan Şen. İçeri doğru bir orta denemesi. Orada müdahale geliyor. Top uzaklaşmış değil hala. Şimdi yavaşta. Müthiş gol geldi. Müthiş. Müthiş gol geliyor sevgili izleyiciler. beş yapıyor. Berkay çıktı sahneye. Berkay sevgili izleyiciler beş bir yapıyor. Berkay Aktaş beş yaptı, beş. Pas denemesi. Offside yok. Devam ediyor ceza sahası içinde sevgili izleyiciler. Çalım denemesi yerde kaldı. Hiçbir şey yok diyor. Evet, şimdi uzun bir top. Ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Arifiye Atılganspor beş bir evinde kazanıyor sevgili izleyiciler. üç puan beş golle geldi. Evet, taraftarla bütünleşti sevgili izleyiciler.
Bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımında izlediniz. Hatamız olduysa affola. Başka bir müsabakada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.